Şirketin silahlarını istiyor.
Şirket istihbaratta kaybettiklerini sahada geri kazanmaya çalışıyor. Tetikçi?
Altay şu anda onu izliyor.
Rüzgar tersten esince fırtına olur.
O el yazmasını herkesten önce bulun.
Merhabalar, ben İbrahim Öztekin. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, TEŞKİLAT yine aksiyon dolu anlarıyla yoluna devam ederken bugün yepyeni bölümünü izledik. İzleyenler bilir. Önümüzdeki haftanın yeni fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık. Evet, TEŞKİLAT dizisini sevenler yorumlara beklerken videomuzu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olursanız bize de destek vermiş olursunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.